Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir dünya savaşı videosu çekeceğim. 3 numaraya bakalım. Adamın bir tane Forbidden'i vardı, iki tane ana binası var. Biraz zorlayabilecek bir rakip. İki tane de keskin nişancı kulesi vardı. Bir tanesi şurada, bir tanesi de burada olmak üzere. Açıkçası bizi biraz zorlayabilecek birisi. Bu yüzden Mercenary'yi de kullanmayı düşünüyorum, lejyonları. Şuralarda tuzaklar olabileceğinden şüpheleniyorum. Ben buradan gireceğim. Normalde eğer bu Forbidden'i biraz daha ana binadan uzağa koysaydı uçaklarla Quick'i almaya çalışacaktım. Ama birbirlerine yakın koymuş. Eğer orduyu şuraya biriktirebilirsem ikisini de ateş edebilecektir. Bir şurayı durdururum. Eğer şu dördünü aynı anda durdurabilirsem süper olur. Uçakla mı alırım yoksa bir durdurma da buraya mı atarım bilmiyorum ama bunu da durdurmam gerekecektir. Planlarım böyle. Bakalım uygulaması nasıl olacak. Şuradan iki tane çıkacaktır. Bakacağız. Dediğim gibi planlarım böyle ama uygulamasının nasıl olacağı çok önemli. Bakıyorum. Ordumuza bakalım. Her zaman olduğu gibi. Aliens'tan bunlar geldi. Bir tane de şu var. Ne kadar işime yarar bilmiyorum ama kullanacağım. Yani kullanmam gerekebilir. Hadi bismillah. Çok seri bırakmam gerekecek. Şunun alanına, çünkü şunlar da gelecek. Onların alanına girmek istemiyorum. Mümkün olduğunca hızlı bırakmam gerekiyor. 3 parmağımla bastım da işlemedi. Hemen tankları gelmeye başladı zaten. Çok uzaklaşmayın, çok uzaklaşmayın. Hırçınlaşsınlar. Tamam, onu aldı. Kuyuyu aldık. Şuradan şunu da alabilirim hemen. Şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Evet, generalden çıkmadan şey de almışım. Kaydı aldım ama şunların gitmesi çok kötü oldu.
Sanırım aldık. Şunları şuraya koymuş. Onlar uçaklarıma ciddi zararlar verdi. Hemen şunu da çökelim. Ve büyük oranda aldık arkadaşlar. Sıkıntı kalmadı. %60'ını aldık. 75'te olacaktır bu oran. Ama işin kötü tarafı Zeppelin'im düşmüş. Çok asker kaybına uğradım. Toplarım da hepsi gitmiş. Vallahi 3 tane tankım kalmış. Şöyle bakıyorum. Burada şu kalmış. Şunu şuradan bırakayım. Sanırım %100 alamayacağız. Gerçi daha bir dakika var ama başka hiçbir şeyim kalmamış. Ya Zeppelin'imin düşürmeleri çok kötü oldu. Hemen şunu da müdahale edeyim ki tanklarımı parçalamasınlar. 4 yıldızı alırız. Ama bundan 5 alamamamız çok kötü olacak. Bir tane topum olsaydı çok iyi olabilirdi. Tanklar da gittikçe sarılıyor. Çok güzel. Oradan da bu çıktı. Kötü savaştık arkadaşlar. Belki de buraya girmememiz gerekirdi. Bizden daha yukarıdakilere bırakabilirdik. Keşke ekstradan bir şeyim olsaydı. Ben bir ara kontrol edemedim. Gitti şeyleri de iyi alamadım. Şurada çok fazla tuzağı varmış. Yani şu an boşuna uğraşıyorum zaten. %80 dahi olmayacak galiba. Aynen öyle. 4 yıldızla kaldık arkadaşlar. Çok başarılı bir savaş olmadı. Mağlubiyet bile diyebiliriz burada. Neredeyse bütün, hatta bütün gücümüzü kullandık yani. Zeppelin'i kaybetmeseydik 90'ı çok rahat alırdık. Ne yazık ki olmadı. Generalleri biraz geç bıraktım. Generali takip edemedim. Aldığım bu ağır tankları iyi kullanamadım. Kötü yerlerde aldım belki de. Savunmasını iyi yapamadım. 4 yıldızda kaldım ne yazık ki.
Dediğim gibi benim yukarımdaki levellere bırakabilirdim aslında. Ben biraz da size video çekebileyim. Bu iki binalara nasıl saldırmanız gerektiğini görebilin diye yaptım. Tekrar bakalım ne yaptığımıza. Hatalarımızı gözden geçirelim. Küçük bir öz eleştiri yapalım. Biz aslında doğru yerden daldığımızı düşünüyorum. Tuzak da gelmedi. Şuraya kadar her şey çok iyiydi. Burada da tamam, bunu hemen hallettik. Bunu hemen hallettik. Hatta ben şuna hiç müdahale etmeden kaleden komutanlar bile çıkmadan hallettik. Ben Blitzcrank'ı çok geç bastım. Buradan askerler çıkmaya devam etti. Çok çok geç bastım. Onun dışarısında zaten adam resmen quick alamayayım diye şeylerle uçaklarla dalacağımı düşünmüş galiba. Buralara o hava savunma sen füzelerini koymuş. Ben daha şuna atar atmazdan benim şeye iyi zedelendi. Uçağın biri orada düştü. Ki buna da zarar veremedim. Buna da zarar veremedim. Planlarımın büyük ölçüde orada bir zarar gördü. Keskin nişancı kulelerinde az çok görmüş oldunuz. Onlar da şey yaptı ve benim savaşa sokar sokmaz ambulanslarım yok oldu. Orayı göremedim bile. Videoyu tekrar izleyeceğim ben. Nasıl olur? Muhtemelen keskin nişancı kuleleri yaptı. Direkt ambulansları yok etti. Sonrasında zaten Zeppelin'im de şurada düştü galiba. Burada bir tane heavy tank aldık. Burada bir tane heavy tank aldık ama korumasını da yapamadık. Kötü oldu. Zamanım yetseydi biraz daha rahat olurdu. Ama ambulansların hemen gitmesi çok büyük etki oldu. Başarılı bir savaş gösteremedik. Sanıyorsam benim generalimin hemen ölmesinin sebebi de ya burada tuzaklara yakalandı ya da şunları almadan ben hemen bastım onu. O kötü oldu. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kütüphaneden geliştirmesini yapıyorum. Üçüncü bir generalim daha çıkacak. Gördüğünüz gibi havaalanının gelişmesi bitti. İndirim gelmişti. Kuleleri bastım. Yoksa keskin nişancı kulesi basıp size de gösterecektim. Kötü oldu. İyi savaşamadım. İnşallah umuyorum ki bu bir yıldızı aramayız. Çünkü arıyoruz ya. İlk yüzden düştük, bir mağlubiyet aldığımızda az önce gördünüz. Biz 65 şey alacağız kazanırsak glory. Kaybedersek 1000'e yakın kaybediyoruz. Bir tane kaybettik. İlk yüzden direkt düştük. Bizden sonra Göktürkler ve yanılmıyorsam Türkiye 1923 diye bir klan vardı. İkincisinin ismini tam hatırlamıyorum, kusuruma bakmasınlar. Onlar da ilk yüze girdi. Göktürkler 60. sıraya kadar ilerledi. Tebrik ediyorum. Ama onlar da bir mağlubiyet aldığında direkt ilk yüzden düştü. İlk yüzde kalınması bu açıdan zor. Gene çenem düştü. Çok konuştum. Şimdi size de haber vereyim. İndirim var sığınaklarda. Ve hangisinde vardı?
Bir sığınaklarda vardı. Ha bir de command post daha vardı. Bu komuta merkezinde. Bir de generallerin geliştirmesinde indirim var. Aklınızda bulunsun. Yaparsanız eğer benim işçilerim yetişecek mi bilmiyorum. Bir şu yetişirse yetişir. Onun dışındakiler yetişmeyecek galiba. Yani bir tane basabilirim sığınak. 120 binde 80 bin olmuş. Çok büyük bir indirim yok da. 40 bin 40 bindir. 46 binim var. Bu savaşı kazanırsak 51 binim alacak. 30 bin de toplarım herhalde. Hızlı topluyorum. Şuna 78 bin verdim. Birkaç gün sonra gene bu kadar toplandı ki ben şey yapmıyorum. Biraz duvar kasmaya çalışıyorum o kadar. Dediğim gibi çenem düştü. Kafanızı ağrıttığım için kusuruma bakmayın. Anlıyorum ki siz biraz daha Enigman çağında şeyler istiyorsunuz. Valla KG ile yine çekersem çekerim. Şu anki elimizdekiler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür <coughs> özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.